Herkese selam. eFootball Online Lig'de 3. klasmana yükselmiştik hatırlarsanız geçen maç. İlk maçımızda ilk yarıda 6-0 öne geçince rakip maçı terk etmişti. Ancak bu bizle alakalı değil. Rakibin sanki bir sıkıntısı var gibiydi. O yüzden çok fazla yorum yapmayacağım o maç hakkında. Gerçek bir rakip değildi diyebiliriz onun için. Şimdi bakalım karşımıza kim gelecek. Evet, bu sefer bizden kadrosu daha güçlü bir rakip geldi. Sanırım bu maç zor geçecek. Ama öyle olması daha güzel. Çünkü öbür türlü bizim için keyifli olmuyor. Evet, rakibimizin kadrosu bu şekilde. Biz de şöyle bir yedeklerimize bakalım. Eğer formu yüksek oyuncu yoksa böyle başlayacağım. Neymar formda, Neymar'ı değerlendirebiliriz. Ofansif orta sahada iyi işler yapmışlığı var bizimle. Rakibin forvetlerini, orta sahasını görüyorsunuz, oldukça güçlüler. Gerçi Mbappe bizde de var. Ama asıl korkum Diego Maradona. Yani güçlü bir kadrosu var gerçekten. Bakalım neler yapacağız. Yine maçın başında bir rakibi tartarız. Ona göre oyunumuzu kurarız. Üçüncü klasmanda ikinci maçımıza başlıyoruz. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Rakip oldukça güçlü ve hızlı bir futbol oynuyor. Çok tehlikeli bir atak kurduk ancak dokunamadık topa. Defans iyi girdi orada araya.
Yanlış oldu. Üstten gelen oyuncuma atmıştım ancak doğru yere gitmiyor pas. Güzel okuduk rakibi orada. Ancak geri kaptırdık topu. Evet, offside. Hızlı çıkarmaya çalıştım orada ancak az farklı offside'e yakalandık. Çok büyük bir açık verdik orada. Neyse ki değerlendiremedi. Tehlikeli olabilirdi. Orada aslında arkamızda kalmıştı rakip. Çok gereksiz bir çalım denedik. Neyse. Sağlık olsun. Yine atak buluruz. Çok güzel geçtik orada, önümüzü harika açtık. Ancak bitiremedik. Şut da fena değildi ama kaleci başarılı. Şimdi rakip tehlikeli geldi. Maç keyifli geçiyor. Çok kapışmalı bir maç olacak. Geriye oynamak zorunda kaldım yoksa kaptıracaktık. Dönemedim orada Neymar'a. Pas geçmedi ancak geçse de sanırım offside olacaktı.
Messi ile bir şut denedik, ters ayak. Yine de güzel vurdu. Ancak kaleci çıkartıyor. Kötü kaptırdık. Neyse ki defans yerinde. Kötü sıkıştırdı orada bizi. Geri bitmeden bir atak bulmak istiyorum.
Ci sarà un minuto di recupero.
Vur Messi. Kaleci bunu da çıkarttı. Çok güzel aldık orada topu. Vinicius düşerken ortasını yaptı. Messi güzel aldı baskıyla. Şut da iyiydi ancak kalecisi başarılı ve ilk yarı 0-0 bitiyor. Fena oynamadık. İlk yarı dengeli bir maçtı. Daha doğrusu kontrol de bizdeymiş. Topa sahip olma oranına baktığım zaman ancak henüz bir gol bulamadık.
Signore e signori, vi invitiamo caldamente a contribuire all'iniziativa Un gol per la vita, presentandovi agli stand appositi.
Bakalım ikinci yarı neler yapacağız. Çok tehlikeli bir şutla geldi rakip. Kalecimiz neyse ki başarılı. Bugün kaleciler iyi iş yapıyor.
Ve müthiş bir gol. İnanılmaz bireysel yeteneklerle attığımız nadir gollerden biri. Normalde böyle goller atmıyorum. Atamıyorum daha doğrusu. Genelde takım çalışmasıyla goller buluyorum ancak bu sefer Messi gerçekten konuşturdu.
Gol per l'Inter. Ha segnato al 49° minuto, numero 9. Messi!
Evet, orada güzel paslaştık ancak ondan sonrası tamamen Messi'nin hakkıydı. Harika bir goldü gerçekten. Maalesef beraberliği buldu rakip. Kolay bir gol yedik. Çok kaptırıyoruz buralarda yine. Evet, ikinci gol atma, bu arada adamı biçtik. İkinci gol atmak istiyorum ancak çok fazla top kaybı yapmamamız lazım.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.607 spettatori.
Orada bir sarı gelecek bize. Offside oldu. Bir önceki pozisyonda yaptığımız faul için evet. Sarı kart haklı. Şurada da geçsem yine vuracaktım ancak geçemedik. Tehlikeli geliyor rakibine.
Faul olması lazım ancak hakem faul vermedi orada. Evet, rakip golden sonra bir özgüvenle oynamaya başladı. Pas vereceğim. Yine güzel bulduk. Önümüzde bir boşluk vardı ancak kaleci başarılı. Evet, değişiklik zamanı geldi. Messi bugün harika oynuyor. Hiç çıkarmak istemiyorum şu an. Sarı kartlı oyuncumu da çıkartacağım. Evet, maçın geri kalanını bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım ikinci golü bulabilecek miyiz veya skoru koruyabilecek miyiz?
Sostituzione per l'Inter. Numero 11, numero 19, numero 18, Neymar, numero 21, numero 7. Lasciano il campo per il numero 15, il numero 22, il numero 8, il numero 5, il numero 6.
Evet, önümü boşaltıp şut çekecektim ancak yapamadım ama faul almayı başardık.
Cambio di giocatori.
Güzel bir nokta. Sağ ayak gerisiyle vuracağım. Çok yakın, çok yakın ama dışarıda. Çok güzel kesti orada. İyi okudu bizi.
Ah, offside. Güzel kaçırdık orada. Oyuna yeni giren forvetimiz ancak offside yakalandı. Offside yine şuttan dönen top. Defans çizgim sonuna kadar ileride. Şimdi evet, rakip yakalandı bu sefer offside'a. Aldığımız topu geri verdik yine.
Il quarto uomo indica 4 minuti di recupero.
Evet, artık duraklama dakikaları, çıkamadık. Belki son bir atak fırsatımız olabilirdi ancak maalesef çıkamıyoruz ve maç berabere bitiyor. Güzel bir maçta güzel bir gol attık Messi ile. Ancak devamında rakip beraberliği yakaladı. Ve ikinci maçımızda güçlü bir rakibimizle berabere kaldık. Keyifli bir maçtı yine de. Kazanınca 30, berabere kalınca 5 puan verilmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki maç görüşmek üzere.